BTC Pay kanalından herkese selamlar. Ben Kaan ULUCAN. Kripto para yazılımı yapabilen dünyadaki nadir insanlardan biriyim. Biz bu kanalı açtığımızda kanalın bir trade kanalı olmadığını söylemiştik. Videolarım yani 10 tane 11 tane, dedim ki 20-30 kişiye ulaşabilirsem 20-30 kişi kar kardır. İnsanlar öğrenmiş olur, bekler. Videolarım çok çabuk yayılmaya başladı ve her yerde konuşulmaya başladı. İzlenmelerim çok fazla arttı. Bu durumla ilgili şöyle eleştiriler alıyorum. Şimdi sen bunları söylüyorsun. Hani bunlar yükselecekse bile senin videolarını görenler bu Terra Classic'ten çıkmayacaklar. Terra Classic'te bu kadar artmayacak. Arkadaşlar yani şunu söylemek istiyorum aslında. Küçük düşünmeyin. Bu dünyayı ilgilendiren bir konu. Benim burada söylediğim şeyi 1000 kişi yapar. 1000 kişinin elinde tuttuğu coin'den ne olacak yani? Çok da fazla etkilemez. Anlatabiliyor muyum? Ha 10 kişi mi toplanıp coin tutacağız elimizde? Hayır. Ne kadar kişiye ulaşabiliyorsa ulaşsın diyeceğim. Benim bu işten bir hani karım yok, gelirim yok. Ama ben bu işin doğrusunu anlatmak zorundayım. Çünkü bu benim işim. Hani geleceğini anlatmak zorundayım ben bunu. Şimdi ilk videolarımda da beni izleyen arkadaşlarım var. İlk takipçilerim. Bana demişler ki ilk takipçiler için bir Telegram kanalı kurabilir miyiz falan diye. Arkadaşlar ben bir yandan çalışıyorum. Yani videolarımı da çekmeye çalışıyorum. Ama bir yandan da yazılım için uğraşıyorum. Bu sistemler kolay tasarlanmıyor. Tarafımızdan da 6 ay sürüyor yani. Yani bir yandan işim olduğu için ben sürekli Telegram kanalında öyle hani işsizler gibi sürekli Telegram kanalında bir şeyler yazamıyorum. Çalışıyorum ve benim düşüncelerimi bazıları çok eleştiriyor. Diyor ki ben diyor yeni Luna'ya geçiyorum. Zaten benim anlatmak istediğim de bu zaten. Onlara hiçbir şey demiyorum. Çünkü yeni Luna'ya geçin. Hani Terra Classic'te kalacaklar, beni dinleyecekler. Terra Classic'te kalacaklar. Ben sadece diyorum ki 6 ay sonra gelin benim kanalıma. Terra Classic'e ne oldu? Biz Luna 2.0 aldık. Ona ne oldu? Terra Classic'e ne oldu? Ben bozdurdum, sattım. Zaten amaç bu. Zaten Luna Vakfı'nın amacı bu.
Terra 2.0'da o kadar fazla çektiler ki kendilerini. Yani Terra 2.0'da o kadar fazla hani yayınlıyoruz. Bütün borsalarda yayınlıyoruz. Biz 2.0'a geçiyoruz. Bu yeni sürüm. Ama eskisi de kalacak. Bakın kimse size Terra Classic silinecek diyemiyor. Fark ettiniz mi? Terra Classic kalacak. Yeni bir zincir oluşturacağız. Başka zincirden başka token üreteceğiz diyorlar. Bunların hepsi amaçlı. Hepsi de danışıklı dövüş. Yani ben baştan beri aynı şeyi anlatıyorum sizlere. İlk videoma girin izleyin. Arkadaşlar kanalıma girin izleyin. İlk videoda ben ne demişim? Terra Classic'in o zaman Terra Luna'ydı. Değeri neydi? Bakın ilk videomda. Ben dedim ki ilk videomdan beri söylüyorum. Terra Classic'in bu zamanki şartlarda toplaması imkansız. 35 milyar dolar para vermesi gerekiyor dedim. Dedim ki buna dedim 1, 2, 3, 4, 5 tane sıfır atıp yanına 1 yazması gerekiyor dedim. Şu anda 9 yazıyor. Öyle oldu ya da böyle oldu. Onu zaman da açıkladım. Dedim ki öyle olacak ya da böyle olacak. Fark etmez. Herkesin klasiklerini dönüştürmeye çalışacaklar. Ama bunu sizin yapmanızı sağlayacaklar dedim. Ve herkes de dedim ki çıkacak. Terra Classic'i bırakacak herkes dedim. Şimdi YouTube'da furya Terra 2.0. Yüklenin Terra 2.0'a. Bakalım klasikte kaç kişi kalacak? Hepinize sattıracaklar. Yani benim elimde kalan coin yanmayla birlikte o kadar kıymetli olacak ki Terra Classic. Yani yatırım tavsiyesi veremiyorum ama Terra Classic sizin Terra Luna'ya gitmenizi istiyor zaten. Terra 2.0'a siz gittiğiniz anda bütün alan Terra Classic'e kalıyor. Şimdi soruyorlar daha kaç tane daha sıfır atması gerekiyor? Arkadaşlar şu anda 35 milyar dolardan adamların 9 milyar dolara düşürdü. Şu an 9 milyar dolara 6 trilyon 536 milyar Terra Classic toplayabilir durumda vakıf. 35 nerede? 9 nerede? Ben de diyorum ki şimdi tekrar söylüyorum. Dolar işaretinden sonra 3, 5 tane 0 ve yanına 1. Yani 939'un yerinde 1 olacak. Bu 1'e düşürdükleri anda 1 milyar dolara bunu toplayabiliyorlar.
Luna Terra V2'den aldığı parayla bu arzı Terra Vakfı toplayabiliyor. Bu bir. Yakım için yani şöyle söyleyeyim. Yarın Terra Classic 1 milyar adede geri dönecek. Zaten yazılımında bu var. Bunu anlatmaya çalışıyorum sizlere. Terra Classic'in yazılımında diyor ki eğer diyor UST paritesi 1 doların altına düşerse 1 milyar dolarlık arzı geçilir. 2 milyar dolar oldu. UST paritesi toplandığı anda 2 milyar dolardan 1 milyar dolara düşene kadar Luna yakılır. Bu da demek oluyor ki 6 trilyon 536 milyarlık arzın 1 trilyon kalana kadar yakılması demek. Bu Terra Classic'in kendi blok zincirinde var zaten. Kural bu. Şimdi beni dinleyenler çoğu yani bakıyorum, dinliyorum. Yani çok fazla herkese yetişemiyorum ama Terra Classic'in şu durumunu kendilerine iç ediniyorlar ve Terra Classic'in istediği bu. Diyorlar ki ya ben en aşağı düşüreyim. Abi daha en aşağı. Herkes öldü bitti diyecek. Herkes öldü bitti diyecek bana diyor. Ha diğerini ne yapayım? Diğer coin'in alımlı olması lazım. Doğru mu? 30 Mayıs'ta Terra Classic sergilenecek. 31 Mayıs'ta Terra Luna sergilenecek. Yani yeni Luna. Şimdi ben bunu 76 TL yaptım. Bakın. Terra Luna'nın kendine biçtiği değer 76 milyar dolar. 76 milyar TL, özür dilerim. Bu şu anda 3 milyar dolar, 4 milyar dolar seviyesinde. Terra Classic'i 1 milyar dolara indirdiği an buradan çekebilir 3 milyar dolara. Nasıl çekebilir? Binance'de listelendiği an yapacak pump'tan kendine dump çıkarabilir. Yani bu ne demek? Aradaki payı kendine vakıf alabilir. Ayrıca 210 milyonluk circulating supply var. Maksimum arz 1 milyar adet. Bunlara dikkat edin. Luna'ya geçecek, yani yeni Luna'ya geçecek arkadaşlarıma da söylüyorum. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Şimdi ben başlıyorum. Ya ben konuşuyorum, ediyorum. Şunu yapın, bunu yapın demiyorum. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Ben sadece şunu söylüyorum. Zamanında Bitcoin'e de yapıldı bu. Biz blockchain'i öğrenirken zamanında Bitcoin'e de yapıldı. Bitcoin 18.000 dolara çıktı. Tekrar 2000 dolara indi. Herkes dedi ki balon bu, patlar. Öldü dedi, bitti dedi. Herkes çıktı. Herkesi bıraktı.
Bakın bu sizin için bile, balinalar için bile mükemmel bir fırsat. Çünkü herkesin olduğu yere akın etmezler. Yani arkadaş bana diyor ki sen diyor şimdi klasiğe diyor herkes akın etti diyor. Herkesin akın ettiği yerde hiçbir şey yükselmez diyor. Bana Shiba örneğini gösteriyor. Arkadaşım ben bu yazılımın içindeyim. Ben biliyorum herkesin neye akın edeceğini. Ben birinci videomdan beri söylüyorum, diyorum ki bak birinci videomda diyorum ki bu değeri buna indirecekler. İndirmek zorundalar. Niye? Toplamak zorundalar. Ve dedim ve dediğimde şu. Sizin Terra klasiklerinizin hepsini sattıracaklar dedim. Hepsini sattıracaklar dedim. Sen dedim hani satmak istemiyorum, satmak istemiyorum. Fikrini değiştirecekler. Satacaklar. Öyle haber çıkacak. Böyle bu olacak. Ondan sonra öyle olacak. Daha Luna 2.0'ın adı yoktu, adı. Daha anketler açılmamıştı Luna 2.0 ben söylediğimde. Sonra Luna 2.0 açalım. Okey. Luna 2.0 açtılar. Hop. Böldüler mi? Böldüler. Yeni bir zincir oluşturdular mı? Oluşturdular. Eskilerin haklarını vereceğiz dediler mi? Dediler. Terra Classic ne oldu? Herkes bir kenara attı. Şu an kimse konuşmuyor. Terra Classic'i şu an kimse konuşmuyor. Ve beklenen bu zaten. Beklediğimiz bu zaten. 0.0001'e inmesi. Ondan sonra arz yakımı sonrasında Terra Classic'in eski arzına, eski dengesine kavuşması. Şimdi 1 milyar dolarlık arz dediysem de ben 500 milyonluk bir arz bekliyorum. Yani Terra Classic'in düşürüleceği arz olarak. Hala 500 milyonluk bir arz bekliyorum. Ya bunu yaz, yani bu zaman eğer beni ilk videomdan beri dinleyenler varsa zaten biliyorlar. O arkadaşlarım zaten klasikte kaldılar. O arkadaşlarım kalacak, kenara koyacak. 6 ay sonra ne olacak, ne bitecek, her şey ortaya çıkacak. Niye 6 ay diyorum? Çünkü 6 trilyon 500 milyarlık arzın yakımı bile bir 5 ay sürer yani. Hani ben bu kadar şeyi burn ettim. Burn etmek de zaten uzun sürecek ve sürekli yatırım alacak. Sürekli bir yükseliş ivmesi halinde gelecek ve sürekli yükselen bir Terra Classic olacak. Ama herkesin unuttuğu. Herkes bundan kaçacak. Bak herkes. Klasikten herkes kaçacak. Luna pumplayacak, dumplayacak, yatırım alacak, bilmem ne diyecek. Şu anda şirket diyor ki ben diyor Luna Classic'teki o alt tabandaki şirketleri, yani işte security'si, ondan sonra takas işlemlerini falan hepsini Luna'ya geçirdim diyor. Bakın En başında söylediğimi şimdi söylüyorum. Çünkü çok büyük bir kitleye hitap ediyorum. Yani benim şu anda konuşmamı 3000 kişinin izlemesi benim için çok büyük bir kitle. Ve ben trader değilim. Önemli olan o. Yani ben trader değilim. Ben bu coin'in tabanına bakıyorum. Anlatmaya çalıştığım size aslında Terra'da şu. Asıl vurgun klasikte yapılmadı. O sadece planlıydı. Orada şirket hata yaptı. Ve ben size soruyorum. Şirketiniz var. Bir tane saldırı yediniz. DOS saldırısı. UST'ye saldırı yediniz ve tutamıyorsunuz. Bunun için de Luna basmak zorundasınız. Şimdi şirket biz bloklandık diye Twitter'dan yazar mı? Ya bunu kaç kişi görüyor? 1 milyon tane takipçin var senin. Bunu yazdığın zaman takipçilerin paralarını çekeceğini bilmiyor mu? Bu bir. İkincisi, UST'yi 10 sente sabitliyorum dese, bakın battığı zaman UST'yi 10 sente sabitliyorum dese, Luna'yı en fazla %50 düşürür. %50, %50 de yani 100 dolardan 50 dolara düşürür en fazla. Ama tutarsın abi, tutarsın. Sıfıra düşmezsin. Battı bitti havası vermez. Ama ilk günden beri öyle bir battı bitti havası veriyorlar ki bunun senaryo olduğunu anlamanız yani çok uzun sürmemeli. Ama insanlar yapacağını bilmiyor. Çünkü tabanının yazılımını bilmiyor. Ben insanlara anlatıyorum. Diyorum ki bak, bu yazılımın çökme olasılığı yok. Bu yazılımın çökme olasılığı milyonda bir değil. UST'ye saldırı olduysa diyorum, Do Kwon'un kendi hesabına saldırı olmuştur. 35 milyar UST kaybolduysa Do Kwon'un bütün hesabı, yani bir tane hesabı hacklenmiştir. Oradan çekmiştir. Başka hiçbir şey olmaz. Bunu kimseye söylemesen de bir şey olmaz. Değer tekrar toparlanır. Luna %50 düşer. Yatırımcı devreye girer. Luna 100 dolar olmaz, 75 dolar olur. Ama kimse konuşmaz. UST 0, Luna 0. Bu sefer bütün blockchain tabanı, bütün dünya bunu konuşmaya başladı. Çünkü insanların elindeki para sıfırlandı. Ya bu daha önce bilinen bir şey. Yani daha önce yani bunu hani bu şeytan işi derler. Böyle bir reklamı 35 milyar dolara da yapamazsınız. Tüm dünyaya böyle bir reklam. Reklamın iyisi kötüsü olmaz bakın. Yani Bitcoin'in 3'te 1 takipçisi şu an Luna'ya kaydı. Luna Classic'in takipçisine bakın.
Coin Market Cap'teyim. 1 milyon küsür Coin Market Cap'te Luna Classic'in takipçisi. Ya bu reklamı kime yapabilirsiniz abi? Kime yapabilirsiniz? Ondan sonra Classic'e geçirdiler ve şu an Luna'ya kaydırıyorlar. Niye? Classic'i unutturacaklar. Asıl amaç, ben Classic'i sıfırdan sıfırladım ama 100 dolara çıktı. 10 dolara çıktı. Hani %99 kaybettim ama ben %100 bin kazandırdım. Bakın bu şeytani bir iştir ve blockchain tabanının yani böyle spekülasyonlara, böyle şeylere yani çok fazla etkisi vardır. 1'e 2'ye 3'e çıkamazsanız eğer, bak zamanında 1, 2, 3 Bitcoin, Ethereum, Litecoin, Bitcoin Cash 1, 2, 3 hep öyleydi. Fakat zamanla değişti bunlar. Sabit coinler geldi. Yine zamanla değişecek diyorum ben size. Terra Classic programlanmış. Terra Classic'in daha önceden yapacağı işler zaten belliymiş. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Yani bu adam ofisini boşuna Güney Kore'den Singapur'a taşımamış. Tamamen tesadüf diyor. Hayır, bunların hepsi bilinçli. En tepeye çıkmak için en dibe vurmam gerekiyor. Do Kwon'un kafası bu, böyle çalışıyor. Ekibi diyorum çok çalışkan. Yani tek tek CV'lerine bakın, inceleyin. Hepsi çalışkan. Hepsi yani buna şu an bunu yapmayalım diyenler istifa etmiş durumda, yapalım diyenler devam ediyor. Bir noktadan sonra Luna'nın değerini, Luna Classic'in değerini en tepelerde görürsek abi bunun yani blockchain taban değil tüm dünyayı sallayacağını unutmayın. Şu an Bitcoin güvenilir, Bitcoin güvenilir, Bitcoin güvenilir. Adam, Do Kwon dediğiniz adam şimdi herkes için dolandırıcı. Kayıplarınızı karşılarsa ve elindeki coin'i 100 bin yükseltirse bu adam yeni zenginler yaratacak. Ve bu bakın bu Terra Classic yeni zenginleri yarattığı zaman herkes Luna V2'ye geçmiş olacak. Ve herkes, beni dinleyen şu anda 1000 kişi varsa 1000 kişinin 999'u da Luna V2'ye geçmiş olacak 6 ay içinde. Öyle kötü haberler alacaksınız. Buradan da söylüyorum yani. Ama sonra yazılımcı bunu dedi. Bu bunu yaptı. Şu şöyle oldu. Zamanında Bitcoin'e olan şeyler şu anda Luna'ya oluyor.
Bir kere klasiğin değeri, Terra Classic'in değerini bir zamandan sonra nerelerde olacağını hepiniz göreceksiniz. Buradan canlı olarak da yayınlıyorum. Ve yani abone sayımın, izlenme oranımın, yani benim için ya ben 20-30 kişiye söylerim diye 10 tane video çekmiştim. Yani 20-30 kişiye seslenirim, benim için yeter. Şu anda 10 binleri buluyor. Beni dinleyen kim varsa abone olun, çünkü abonelere özel çekeceğim artık. Çünkü böyle büyük bir kitle oluşuyor. Ben trader değilim. Yani bu büyük kitleye Terra Luna olayından sonra anlatacağım şeyler yazılımsal şeyler. Luna olayının yazılımsal boyutunu, insanların düşündüğü boyutunu ve böyle olabilir, böyle yapabilir, böyle edebilir boyutunu anlattım. Bunun haricinde yani Luna ile ilgili gelişmeleri haber veren bir sürü YouTube kanalı var. Onlara bakabilirsiniz. Trade yapıyorlar. Alıyorlar, satıyorlar. Alıyorlar, satıyorlar. Ben trader değilim. Ben yazılımcıyım. Yani Luna videoları bittikten sonra yani belli bir, atıyorum benim 1000 kişilik bir kitlem olur. Sadece abonelere özel video çekeceğim. Onun haricinde yani çok fazla büyüyüm ben 100 bin olayım, 1 milyon olayım gibi bir tarafım yok. Bütün yani Bitcoin'lerin yazılımları, denemeleri, Bitcoin'lerin alt tabanları, bunlarla ilgili video çekeceğim. Yani anladığım şeyleri anlatacağım. O yüzden yani trader'la ilgili soruları lütfen yani trader'lara sorun. İyi bildiğiniz. Onun haricinde yazılımla ilgili, çökme ile ilgili, batma ile ilgili bir konu, bir coin varsa istediğiniz, sormak istediğiniz, bunların hepsinin tabanı aynıdır. Sorabilirsiniz. Diğer videoları öyle çekebilirim yani. Luna sıcağı sıcağına hani çekmek istiyorum. Çünkü yani insanların ya bir yerden sonra hani beni dinlediği için hani iyi olmuş insanlar istiyorum. Anlatabiliyor muyum? O öyle olmuş, bu böyle olmuş. İşte oradan almış satmış 2x yapmış, buradan almış satmış 3x. Ben alıp satmıyorum. Ben 2x, 3x de yapmıyorum. Hani bu kanalda ben yazılımsal gerçekleri anlatıyorum sizlere. Ve ben hiçbir zaman bir gün sonrasının planını yapmış bir insan değilim yani. Benim planlarım 6 ay sonra, 1 yıl sonra, 2 yıl sonra. Benim işlerim de 6 ay sonra biter, 1 yıl sonra biter, 2 yıl sonra biter.
Trader değilim yani, kısacası öyle söyleyeyim. Belli bir abone sayısına ulaştığım zaman direkt abonelere özel video çekeceğim. Öyle çünkü çok çabuk yayıldığını gördüm Luna'nın çökmesiyle. Umarım çok fazla zararınız yoktur. Umarım telafi edersiniz. Benim düşüncem yani SPK'nın beni uyardığı kadarıyla yatırım tavsiyesi veremiyorum. Terra Classic'te ben şahsım adına Terra Classic'ten umutluyum. 6 aylık süre içerisinde de geleceği noktaları az çok hesaplayabiliyorum. Bunun tabanında ne olduğunu biliyorum. Hani size de tavsiyem araştırın, öğrenin. Traderlık yapın yapmayın diyemem. Herkesin kendi isteğine kalmış bir şey. Çünkü bu bizim ekosistemimizde var. Bu borsada da var mesela. Normalde kağıt oynuyorlar. Borsa kağıdını oynuyorlar. Bizim ekosistemimizde de var. Yani bir Bitcoin'in değerlenmesi için illa trade yapılması gerekmez. Bitcoin'in gerçekten iyi noktalara gelmesi için iyi uygulamalar yapılması gerekiyor. Ödeme yöntemidir. Mesela Bitcoin Pay'i tasarlıyoruz biz. Merkeziyetsiz bir ödeme yöntemi. Yani bunları yapmaya çalışıyoruz. Hepinize iyi akşamlar dilerim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.